Kanalımın içeriğini beğendiyseniz beğenebilirsiniz, abone de olun. Çanı da açmayı unutmayın. Yanında çan var, abone. Sen gördün mü Özden onu?
Evet evet, çok şekil duruyor yani.
Ona tıklayınca diyor ki Tolunay Ören osurdu.
Kokusu da geliyor mu?
Kokusu da geliyor, salak mısın?
Oy.
Oy.
Devam C S Valo.
Oğlum az kalsın start streaming yapıyorduk ya, az kalsın.
He, Tolunay da yayın açıyor he.
Aa! Size daha rankımı göstermeden karşılaşma bul. Arkadaşlar gümüşüm.
Tolunay da yayınlarda he.
Kamera iyi mi ya arkadaşlar? <laughs> Sanki canlı yayındayız ama. Arkadaşlar. Oğlum inanılmaz arkadaşlar. Burak oyunda tarzıyım ama.
Hey! Legolas'ın acıklı hikayesi ne alaka ya?
Zamanında beyler Frodo diye bir orospu çocuğu var.
He.
Bildiniz mi Frodo'yu? Yüzüğü yakacağım diye anamızı. Onun yüzünden beyler benim bir göz görmüyor. O yüzden vuramadım, biliyor musunuz? Bak göze bak. Gördün mü gözü?
Bak.
O piç yüzünden onun yüzüğünü sik.
Aga be.
O piç yüzünden, anladınız mı chat? Bir şeyler anlattım beyler.
Kız mısınız?
<laughs> Ananı sikeyim koy. So sova iyidir, sova iyidir hocam. Oğlum ikide bir biri amını sikerim senin gibi ışık. Arkadaşlar bu oyun bok gibi.
Erik bir şey yapıyor, bir dakika.
Erik bir şey yaparken Discord'a gelmek istemez miydiniz?
Ne anlatıyorsun ya? Ne anlatıyorsun sen yine? Ne anlatıyorsun?
Öyle araya Discord reklamı koyayım dedim ya. <chuckles>
Yok diyorlar. Yok diyorlar.
Yo, hepsinin yarısı Discord'da zaten, haberleri yok.
Haberiniz olsun.
Devam.
Ama bu oyun inanılmaz hype, o yüzden. Bunu söylemem.
Fuat ses versene.
Bana diyor tanıdı tanıdı orospu. Tanıdı orospu. Ses vermeyeceğim chat. Oğlum chat'te yok. Oğlum kamera niye bu kadar yakın? Amına koyarım lan.
O konuşsana bir.
Orospu beni tanıdı, konuşmayacağım. Siktir. Arkadaşlar bir oyunda da bir sikimde tanınmıyor. Buyur kardeşim efendim.
Tolunay mısın?
Yok. Tolunay kim?
Çok benziyor.
Ben İsmail.
Tonlaysın sen.
İsmail ben. O kim?
Ya sen kimsin Tolunay?
Ya siktir git, ne Tolunay? Nereden tanıdın? Şimdi Tolunay değilsiniz. Amını sikeceğim, amını koyacağım. Amına koyacağım. Efendim?
Videoda.
Hayır. Bir de ufak bir <laughs> Oğlum bu komik de değil amına. Bak bak amına koyayım Legolas klasmanın. O piç yüzünden onun yüzüğünü sikeyim.
O baba bu ne küfür Tolunay ya. Biz bıraktık diyoruz Tolunay küfür ya.
Oğlum bir video çekeyim dedik. İki var orada.
Smoke içi headshot gördüm. Yedin amını bir tane kuş.
Sova bize düşmanın yeri lazım. Göster nerede?
Siktir it, ne neyi göster? <laughs> Ben bilmiyorum.
Oy! Benim bildiğim Tolu söver.
Ya bu oyunu bana kim oynuyor? Amına koyacağım. Amına koyacağım ya. Kamerada çok iyi. Oğlum çok tatlı adamım ya. Arkadaşlar sizler için klas giyindim. Nasıl? Ama altta yine eşofman var.
Oy! Lan!
Ananı avradını bilmem. Bak bak crosshair'i. Bu crosshair'le o otuz altı
Çok korktum amına koyayım.
Çok iyi bir daha yapacağım. Aa. Ne oluyor am? Zor.
Şey bu arada bir şey diyeceğim. Harbiden Tolu da şey yapmışken benim bugünkü kombinim hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Şöyle bak, yandan bir size poz versem bir de şöyle. Bugün kombin bak, göt şeyini kestim mi? Göt şeyini. He, squat çalışıyoruz dedik amına koyayım. Boşa boşa şey yapmıyoruz yani. Bak nasıl squat işe yaramış mı lan? Chat ne diyorsunuz? Squat işe yaramış mı? Bak. Görüyor musun?
Bir dön bakayım, tam bir dönsene bir.
Siktir git salak, sana mı şey yaptıracağım kendim? Mala bak hele.
Yo chat de istiyor, tam dön diyor.
Hayır. O zaman kademe üç abone olsunlar. <laughs> Ben de cama yazayım.
Tamam skoru düzeltsek yeter beyler. Sikmişim oyunu da skor. Orospu çocuğu Smurf geldi ama bak. Şirinlere sövdürüyor şimdi bana. Şirin babanın amına mı koyayım şimdi kardeşim?
Hey! Sen be Şirin babaya yapma bari ya.
Arkadan gelir büyük ihtimal.
O siktir birini yalan vurdu ha.
Bu nasıl öyle ya?
Bu ne amına koyayım? Bana lan amına.
Oy.
Ya da oradaydı bak.
Sol veya sağ.
Çok açık olma.
Tolunay nasıl bir
Aa, nickim göz sizde gözüküyor mu?
Değişik ha crosshair'i. Vuruyor ama bayağı.
Orospu yalandan gülüyor.
Buradan dönelim mi?
Biri osurdu mu lan?
Dön dön. Dön dön osurdu osurdu. İki arka. Brimstone'la Raze. Brimstone da oradaydı. Aa, Brimstone yokmuş ki ama. Brimstone bizim çağırmış arkadaşlar.
Evet
Oy! Oy!
Omuzumda ağlayan bir sen.
Raze buradaydı, düştü.
Ah be.
Akali de burada, Akali.
Bak bir daha çekeceğim. Bek.
Yeter artık ya.
Nasıl bu?
Bayağı iyi. Ananı götünden sikeyim. Ödüm koptu.
Hey!
Başka zamanda oynarız değil mi?
Bana mı dedim, ben duyamadım.
Evet sana da.
Ne ya?
Ben cevap versenize yavşaklar.
Sana da.
Ne?
Sen de.
İzliyorum. Kendimi de alıyorum içeri. Başta kendimi.
Abi gümüş işte. Orası ne? Lan hadi kill alayım, birazcık kill kasmam lazım.
Keşke aldırmasaydım dikişleri ya.
Birazcık kill kasmam lazım çok seri.
Bir düşman kaldı.
Ananın. Lan ne kadar tryhard'ım amına koyayım. Zor. <laughs> Çok da tryhard değilim galiba. Tamam tamam aldık.
Helal.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
Hesap paylaşımı yap. Ananı sikim nereye gitti o? Amına koyduğumun silah. Şu bıçağın klasına bak. Ananı sikim bir koyacağım.
İki kill.
Ananı sikim smoke tam orospunun çocuğu. Orospunun çocuğu bir koyacağım. Birazcık bana papatya çayı lazım. dokuz mermi bir kişi vuramaz.
Bana küfürbaz diyemezsiniz.
İddiaya girelim mi?
Tolunay'ı izledikten sonra bana küfürbaz diyemezsiniz arkadaşlar. Ben küfürü bıraktım. Bu yayından başladığımız saatten bu yana küfür ettim mi?
Neyine? <laughs> Ufak bir mizahi şaka.
Bana küfürbaz diyemezsiniz.
Oy.
Ne ettim? Kime ettim küfür? Kime ettim chat? Kime? Ne diyor? Ne diyorlar? Ahmet ne diyorlar? Ben mute'ladım chat'i. Ne diyorlar? Ahmet. Seni de kovdum orospu çocuğu.
Oy güzeldi güzeldi.
Lan ne oldu lan? Yayını izliyordum amına koyayım.
Bok gibi oynadı aslında.
Reyna ile on vuruyor. Icebox'ı
Bana ettin ya al işte.
Aa.
Sana sayılmaz oğlum.
Spike yerleştirildi.
Benim saylanmaz mı?
Diyorlar ki
Iy, amına koyacağım bir saattir şununla vandalla şunu çekemedim bir saattir ya. Bu ne oğlum? Böyle bir tane ok atsa.
Hayır oğlum, o işin mizahı hani böyle küfür etmiyorum deyip küfür edenler oluyor ya.
He.
İsim vermek gibi olmasın ama erik dalı mizah.
Doğru.
Başlatamadım ananı sikeyim ya. Laf sokup başlatamadım ya.
Nereye gitti bu amına koyayım ya? Erik bir şey yapıyordu arkadaşlar. Discord'a gelsenize.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Ulan adam yayını bıraktı gitti amına koyayım lan.
Su alıp geldim.
Geldi.
<laughs> Su alıp geldim.
<laughs> Biz dedik herhalde biz bize kaldık.
Aa, orospular bana tek atar smoke içi buna vuramadım.
Ee, B'ye geliyorum.
Gel. Bir şey demem gerekiyor mu be?
Ceymu yüz T L atmış. Cinox P Queen ablam video atmış, izledin mi? Bakayım P Queen ablam ne atmış?
Hello. Ay, hello. Herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz? Çık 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 çık.
Oğlum bu-
Ya şehir dışına içeriye gidiyoruz.
Pelin'e gidiyoruz. P Queen'in evinde neler olacak?
Yatıya kal serimiz başlıyor.
L büyük ya bir de.
İlk videomuz.
Evet.
Kaporta iyi durumda, kaporta iyi durumda.
Ünlülerin evlerine, influencerların evlerine yatıya kalmaya gidiyoruz kardeşim.
Artık kim var kim yok.
Yer yatağı istiyoruz.
Bu arada Fırat abiye de, ee, Ceyda ablama da Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Allah kaza bela vermesin efendim. Allah kaza bela vermesin. İnşallah güle eğlene her yere giderler. İnşallah güle eğlene. Ben aboneyim zaten bu kanala da.
İlkini Pelin'le başladı.
Dur şu bir şu video bitsin, beş dakikası kaldı.
Ananın amına koyayım senin Reyna. Ananın amına koy.
Ya oha oha ya oha ya Tolunay ya.
Oğlum ne kadar yakışıklı. Arkadaşlar geçen izlediğiniz Valorant videosuyla aramızda on dakika var. Onda da spangile yedim. Bim'den alınmış spangile.
Of bunlar çok lezzetli ya.
Bim'den alınmış ha bak. Yok abi benim param yok alamıyorum. Siktir git, internetini bir ay ödeme siktir. Arkadaşlar beni gümüş üç attı. Orospular benimle dalga geçiyor. Tebo'nun bir kere donunu çekler ya aşağı. O çok komikti. Orospu niye adamın donunu aşağı? Jet aldı kitledi orospunun evladı. Evet. Örmen Tolunay burada mısın? Bak orospunun evladı Jet aldı kitledi. Orospunun evladı Reyna aldı kitledi.
Ya bu <laughs>
Orospunun evladı Sage aldı kitledi. Bunu oynayalım bari ya. Ben de bunu alıp kitleyeceğim amına.
Bu ne küfür amına koyayım ya.
Selamı da aleykümselam söylemiyorum. dört enter fragger, bir tane de support oynayacağız. Hazır mıyız? LoL videosu gibi amına. Recep LoL oynuyor gibi hissediyorum. Müziği başlatın. Hepsinin annesini s**. O kadar alevliyim ki amın yanar. Oğlum ben gümüşüm ya. Bana verme şöyle aptal.
Oha.
Karşıya üç tane. Lan bir tane diamond var. üç tane plat. Ben gümüşüm ama. Bu ne? Falso. Tamam, Q flash E molly. C'de yol yapıyor işte. Sikerim yolunu amına.
Recep LoL oynuyor.
<laughs> Amını yolunu. <laughs> Evet arkadaşlar, ufak bir şakadan sonra. Bağırma amını Zor. <laughs> Bunu şöyle atmam. Tolunay bak komik olur ha onu arada. Kendi niye konuşuyorum ki? Beynimde zaten kendi konuşabiliyorum. Bir de dışarıdan konuş.
üç kill var. üç kill.
Ananı sikim, silah çekmeyi unut.
Bıçakla <laughs> bıçakla.
Ölme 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 siker. Ölme ha. Okay.
Ölme ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
O ne lan öyle?
Oo kardeşim sen vıtıcı mısın ya? O bıçak ne öyle?
<laughs> Orospu Tolunay'ım ben. C boş. Şu bıçağın klasına bakın.
Oy.
Ben sağda hiç ses vermedim. Duvara baktım, bıçak bıçak da vurma. Bu yavşak beni nasıl tek attı bana, ben şu an onun hayretindeyim biliyor musun?
İki tane burada kaldır ya.
Of.
Hadi siktir amına koy. Saçı şöyle toplasak mı acaba? Onun sikim harbi. Oy karizmaya bak seri toka ver lan. Toka ver lan. Toka ver lan.
Suyun ısındı senin Phoenix.
Kendi kendime konuşuyorum. Suyum ısındı. <laughs> Şaka yapmış orospuya.
Siz siz olun, gardiyan oynamayın.
Zamanı.
Bu kadar diyorum.
Aç kapıyı. C var.
Kapat.
Oy.
Surprise motherfucker.
Ananı sikeyim.
Bende ejder var, atarım ejder.
Tamam tamam sen merak etme.
Ne oluyor ne oluyor?
Yalan söylemiş o bizim gümüş elo'da ince pikler olur. Bak chat, gümüş elo gerçekten o radyan madde immortal falan onlar hikaye. Orospu çocukları daha yeni. Ben bir jet göstereyim. Ben, ben bir bak jet plays izleyin beyler, harbi diyorum. Beni elo yükseltecek çar jet.
Yapıyor ya, yapıyor ya, yapıyor. Bunu izleyeceğiz. Ee... <laughs> Oğlum mesela bana böyle bakıyor ya, böyle gülesim geliyor ya. Devam.
Evet.
Çok severek izlediğimiz için.
Çok sevdiğimiz için.
Senin için Pelin Kütahya'ya geliyoruz. Sanki bizim kanalımızda yayınlanmış.
Hiç bizim için değil. Sadece senin için. Bu arada eğer sizin ay şunun evinde kalsanız bunun evinde kalsanız gibi şeyleriniz olursa bize bakarız yorumlardan. Eğer tanıyorsak onlar da bizi isterse gideriz tabii. Niye gitmeyelim?
Ne demek pi? Çiş demek.
otuz dakika biraz fazla da.
Çiş Evet.
Pi.
Tam böyle eve girdikleri andan başlatalım yani.
kraliçesi. Millet yolu görsün diye ya. Yoksa ben drone'la alakalı.
Aa şey gördüm gördüm şey. Lan!
Aha.
Aa çok İç Anadolu hareketi abi bu. Tabak koymuşlar oraya. Look at this. Tabak, çanak.
Evet, Kütahya'ya girişimizi yaptık sonuçta.
Sonuçta.
Geldik.
Geldik. Hanım kızım yastığıyla geliyor.
Tamam lan gel izleyelim gel. Oğlum RTÜK mütük el attı ya, ondan dolayı sıkıntı olmasın diye ben şey yaptım da. İzleyelim.
Jet. Bak harbi diyorum ha bak. Bana gülen orospular var aranızda. Komik çünkü. Komik ben de.
Sürpriz sonlu deyince beni çekti ha.
Çünkü beyler bildiğiniz gibi en iyi oyuncular jet oynar. Sadece jet oynar. Biri osuruyor. Gaz mı çıkardın kanka?
Oğlum desene adama osurdun mu diye gaz çıkardın ne?
Biraz kibar olsun istedim. Artık katı değil. Oyun bozuldu lan. Amına koyacağım ya. Bir sikim de doğru gitsin ya. on beş dakika olmuş hala oyuna giremedim. Ben birazcık video izleyeyim.
Yarrak atsan ya birden iki.
Orospu çocuğu video izleyeyim diye. Üçüncü oyuncu jet mi oynamak istiyorsun? Jet oynayacaksan salarım ha.
Ne oynayacağım?
Hiç fark etmez. Hepsini oynuyorum. Gümüş olduğum için arkadaşlar. <laughs> Orospu ne kadar komiksin. Bu haritada teleport var. Pırt deyince osuruğa ben... Lan yardım et amına ko- Amına koyduğumun çocuğu yardım et.
Aga be, timing yedi ha.
Oğlum adam iki kişi mi öldürmüş?
Timing yedi orada chat.
Lan lan. Ne oluyor lan? Yalnız var ya o kadar tryhard'ım ki bak. Tolunay Rip Tepe. Oğlum Berk'in karısı mıyım ben? Niye öyle? Birazcık monitörü yaklaştırsam sizin için sıkıntı olur mu? Birazcık yakın olacağız. Adeta öpüşmüş klasmanı.
Aa, Punky moduna geçiyor.
Sizin şu an kafanıza dokunduğumu hissedin.
Punky moduna geçiyor.
Arkadaşlar sapıklaşmayın. Ben Sikeyim senin.
Punky moduna geçti.
Yakınmış. Orospu çocuğu info versene. Info vermiyorlar ya. Ben de info vermiyorum. Yoksa kendime mi sövmüş? Well play diyor. Az önce anasını sövüyordu, well play diyor şimdi. Beyler bir oyun için sakın karakterinizi değiştirmeyin. Bir orospu çocuğu orospuysa orospudur orospu. Sansa Salvo hiç mi dinlemedi?
Bak Punky modunu izle şimdi. Punky modu kazandırır bu arada oyunu.
Ananı s**.
Bak işte. Şu bir.
Daha çok çalış. Burası. Görevin daha bitmedi. Ne kaçırdım?
Şu iki.
Sahtekar
Lamba var.
Şu üç.
Yardım edin amına koyduklar. beş sıfır öndeyiz. Baya öndeyiz. Çünkü şu Cypher bir tık trollüyor. Reyna'yı göremedim daha. Karşıma çıkmadı. Ee, onun dışında diğerlerini de amına koyuyorum. Bu açıklama çok resmi bir açıklamaydı bay.
Hani oğlum ya.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bok gibi maçtı. Umarım PES on üç sardı mı lan? Sarmadıysa da gelin lan bulun lan beni.
Acıları.
Bu son yaptığım hareketin nedenini bilmiyorum. Yeter bu kadar, hadi sik. Dağılın, ben canım sıkıldı. Dağıl dağıl, çık lan, çık kanaldan.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's